Hatırlarsanız e, Mason, Mason diye okunuyor. Mason diye bir arkadaş vardı, fotoğrafçı. Onunla beraber e, bir iki görev yapmıştık. Atları çekmiştik herhalde. At fotoğrafı çekiyordu, doğa fotoğrafçılığı yapıyordu. E, biliyorsunuz ana görevlerden çok yan görevleri yapıyorum. Çünkü ana görevler bir yerden sonra e, oyun bitecek biliyorum. Az kaldı çünkü hikaye yüzde yetmişine kadar galiba hikayeyi ilerlettik. E, şimdi ana görevler tek duruyor. Burada Trelawney var. E, o bizi bekliyor. Tabii tıklayamadık. Şuraya biraz yakınlaşalım. Şurada bizim kamp alanında onun bizimle konuşması gerekiyor. Micah bizi bekliyor. Saint Denis'ten Annesburg'a giden ordu konvoyundan patlayıcı arabasını çal diye bir görev var. Ve Sadie bizi bekliyor. Ee, Sadie'nin seninle konuşması gerekiyor diye. Hangisine gideceğimi bilmiyorum. Artık ee, Micah'a mı gitsek, bu gıcık Micah'a bilmiyorum da. Sezgin hoş geldin dostum. Selamlar. Ee, buradan hangisine gideceğimi bilmiyorum. O peti peti mi yapsam? <laughs> Kararsızım aslında. <laughs> Önce bir Trelawney'e, kampa doğru yola çıkalım. Hazır sevgili Arthur böyle kamptayken bir hızlı seyahat yapalım hemen. Kampa doğru bir gitsin. Trelawney'nin derdi nedir? Bizden ne istiyor? Bir bakalım. Hızlı seyahat kurtarıcı ya. Yani bizi kurtarıyor. O kadar yolu gitmekten. Çünkü yolda giderken başınıza bin tane şey geliyor R D R iki'de. Göreve gideyim derken <laughs> polislerle çatışabiliyorsunuz. Birileri sizi kaçırmaya çalışabiliyor.
Every morning I wish I wasn't in this place.
Atı bağlayalım. Atı bağlayalım.
Let's hope for a better day.
Bu arada kamptaki konuşmaları dinlerseniz ee, burada bir ünlem, ünlem var.
Morning.
Ne bu? Merak ediyorum. Ona bir gitmek istiyorum. Maribeth miydi bu? Kimdi ya? Nereye gidiyorsun? Ben gidiyorum, o kaçıyor. Maribeth bu.
Mary Beth.
Maribeth.
Hello.
Ne haber? Aha bu kim? Tilly. Selam verim.
Hey, Tilly.
Ha, eşyayı ver. Ha evet.
Another day.
I found this. You said you lost yours.
Oh, it's beautiful. Thank you. Here, please take this. It's the least I can do.
Hop, iyileştirici verdi bize. Biliyorsunuz kampta bazen sizden bir şeyler istiyorlar. Kampın diğer, yani daha doğrusu çetenin diğer üyeleri. Onlar böyle sizden işte kolyem kayboldu, aslında bir kolyem olsa güzel olurdu falan gibisinden. Aleykümselam sevgili Minas. Sevgili moderatörümüz Minas da geldi aramızda.
Merhabalar.
Hoş geldin dostum. Şu an şu Trelawney nedir derdi bir bakalım.
Josiah?
I, um, I was, uh...
Leaving again?
Yes, just leaving.
Güzel konuşma sanatı.
I'll see you soon.
Perhaps.
Uh, what do you mean?
Well, if I was you, I'd disappear too. This is all pretty much over.
Well, I'll be back.
No, you won't. Let's not pretend no more. Get out of here.
I'll miss you, Arthur. You've been a fine friend to me.
No, no, let's not get over sentimental. Well, the place is quiet. Get out of here. You go with my blessing.
Thank you, Arthur.
Vay be. Trelawney gitti. Ben de olsam ben de giderdim ya. Her şey kötüye sarıyor gider.
Found a friend looking for you.
Mister Morgan.
Sir.
O Oturan Boğa geldi.
A little better.
I hope so.
How can I help you?
I am sorry to impose on you again, but I believe I have made progress brokering peace.
You have?
I believe so. Colonel Favors has agreed to a meeting to discuss and maybe resolve his alleged grievances and mine. Now, he has lied to me more times than I care to remember, but maybe this time he must want peace. Why could he possibly want to humiliate us further?
Well, we got words for his kind, but they're colloquial.
Ah, perhaps I could make one last request. My men are not allowed to carry arms.
You want us to keep the peace?
Yeah, it'll be a lot of dull talking and ceremony. But I feel with some non-tribe members present, their chances of lying or worse will be reduced.
Will you, Arthur?
It ain't my business, brother.
No, I know. But it is mine. Do it for me.
Charles, I got...
I've saved your life. Do it for me.
Sure. Come on. You owe this man. You should have him do your negotiations.
Let's go.
<laughs> Oturan Boğa bu albaya şu an güveniyor ama albay onu çok kandırdı dediği gibi. Bence barış falan istemeyecek. Bu direkt bir pusu falan kuracak. Onun derdi Kızılderilileri bitirmek çünkü. Ben yine başka bir ata doğru gidiyordum ha var ya.
Me there. I wasn't sure if you'd be able to help.
Adama oturan boğa diyoruz, yağan yağmur ya adamın adı.
Thank you for doing this,
Tövbe.
Dalga mı geçiyorsun lan?
both of you. You have already done so much.
Ain't a problem. Just hope nobody recognizes me. I've had a few run-ins with the army recently.
I wish we could have done more to control the situation. Dutch should not have gotten involved.
My son has a mind of his own.
Dutch kafayı yemiş.
Too much so, in fact. I just hope Colonel Favors can be reasoned with. I am not asking for very much, but when our people are sick and hungry, and we find our medicine and supplies are being deliberately withheld, how can we not view that as something personal?
Vay be.
When they destroy our sacred sites, how can I convince Eagle Flies and the others that they shouldn't fight back?
Uçan kartal bu yağan yağmurun oğlu.
Maybe that's part of the reason they're doing these things. Because they want you to fight. To be able to say, look, you see how these savages behave?
Perhaps. Thank you for helping Captain Monroe to retrieve those vaccines, Arthur.
Kesinlikle Minas ya. Bir işaret koymak lazım.
He will be at the meeting, and as one person who knows the true situation, at least, I still have hope that we can come to an agreement.
Minimap'te var da ben, <laughs> ben kaçırıyorum. Evet, yolumuza devam edelim.
Here we are. There's my men up ahead. Hello.
Easy.
Wichasha Kila Kula Wichiampi, Hiopo, Unyapi Ktelo.
Uh, easy!
This way.
İki kişiler değil mi? Evet. Albayın kampına geldik. Hadi bakalım neler olacak. Gazamız mübarek olsun. Valla ben inanmıyorum ama bu Mason'a.
Oh,
Şey Mason demişim, Albay Favors'a. <clears throat> Bu arada üstümüze silah alalım. Çünkü ben şu şeylere inanmıyorum. Evet. Şöyle inebilirsin.
good job, girl.
Silahı aldın mı? Evet. İkisini de al. Evet. Hadi gidelim. Silahsız bir yere gitmem vallahi. Bu albay çok gıcık bir adam. Etrafımız gıcık adamlarla doldu. Selamünaleyküm. Merhaba. Heh.
Colonel Favors, Captain Monroe, we come in peace.
Hello again. Who are these two?
They're uh, friends of my people.
Hmm. Interesting looking fellows.
You know, they won't cause any trouble.
Well, I should hope not. Listen, Mister Um,
Chief.
yes, uh, Mister I can't say that silly name. What is it?
In English, they call me Rainsfall.
Yes, <laughs> yes, I'm, I'm, I'm sure they do.
Listen, we're all Americans here, and we want an outcome.
Murat hoş geldin.
Quite frankly, quite frankly, I, I'm confused. Your men are little more than criminals, in my opinion. Keep breaking peace treaties we've made, causing disturbances in everybody's lives. But I pride myself on being a gentleman. Really, I do. But there are limits. So, let me be very...
Tamam.
Are you okay, man? Someone, Jackson, take him away. Where was I?
You're a gentleman with limits?
Are you being facetious, sir?
Come this way, buddy.
I said, are you being facetious, Captain Monroe?
No, sir, I am not.
Chief Rains.
That's, uh, Rains' fault.
Exactly. Chief Rains, the thing is, the federal government
It's quite a cough.
Sure.
that I handle this situation.
Wait here. I'll fetch you some water.
I'll, I'll be fine. Thank you.
Arthur'um ya, canım benim.
No, no. You know he's going to have Monroe court-martialed.
Buyurun, burada gizli bir konuşma var.
Attempt to. He's going to make a disgrace of him.
Monroe? He seems likable enough for a West Pointer. Why?
You know what Favors is like. Because he thinks it's right. Because he thinks Monroe is a patsy. Or a spy. He's convinced he had something to do with those vaccines getting stolen. He thinks Monroe is gonna force him into making a concession with the Indians. So he removes Monroe.
Removes how?
Favors wants him tried for treason and hanged.
Why does Favors care about the Indians?
Because he doesn't want to back down. I mean, his whole professional life. You know what they say about him. Hightail Favors. The man who missed a battle.
Poor Monroe. Kinda liked him.
I know.
Vay be.
Still, he's kinda stuck up.
Ben biliyordum bu albay şey bir adam.
That treaty is null and void. I have been appointed to negotiate.
Feeling better?
Yeah. Come on. <coughs> Let's go.
The lands you currently occupy belong to the United States government. Why is this so confusing, sir? Why?
Good day, Colonel Favors.
Well, that was remarkably unproductive.
<clears throat>
I'm afraid the federal government was quite clear, Colonel, that it wanted peace, and peace for all, and that the treaty had not been broken by anybody.
Oh, is that so, sir? And did it want impudence, sir, from a junior officer in public? Was that its plan too, sir? You insult me. You insult the regiment. Arrest this man.
Arrest me?
Gross insubordination. Disobeying an order. Treason.
Are you mad?
You had those vaccines stolen. You disrupted a negotiation.
Let him go.
This is all getting out of hand.
Aye. Captain Monroe, let's get out of here.
I,
Sık şunun kafasına Arthur be.
If I were you, I'd keep my mouth shut, amigo. I don't want to kill this man, but shall.
You won't get away with this.
Charles, Captain Monroe, mount up now. We're getting out of here.
Oba.
We need to leave now.
Vallahi bildiğim büyük savaş çıkacak ya.
I'll kill you.
Atımı çalamazsın Murat. Vermem atımı. Oba kaç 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 kaç. Anam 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 anam. Anam heyecan bastı beni bir anda. Neyse Yüzbaşı Monroe'yu kurtardık. Çünkü duyum, Arthur duydu ya az evvel. Her an.
I can't shoot at these men.
Yeah, but we...
Vallahi ben mecbur edeceğim. Mecbur edeceğim. Başka var mı? Ha bir tane de yanımızda. Güm güm. Hadi elveda. O bir tane de burada. Hadi bay bay. Sen ateş etme. Biz ederiz. Vallahi kan gövdeyi götürecek. Ay. <clears throat> Evet. Anam. Anam Monroe düştü ya. Başka var mı? Nerede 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 bunlar? Neredeler? Kimse görünmüyor. Lan ben bir kör oldum. Aa ta nereden ateş ediyor? Değildi ama.
End it! Find some cover and protect Monroe! Come on!
Bir görsem, bir görsem, bir görsem. Oo yukarıdalar.
One right between.
Bir tane şurada. Hop kaçma. Güm. Diğerleri nerede? Şuradalar mı? Evet. Kaçma. Güm. Başka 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 var mı? Bir tane şu tarafta. Hop güm. Daha da gelen var. Bu tarafa geldim, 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 geldim. Hop güm. Başka var mı? Hop. Ana. Şeyimiz bitti. Çiğneme tütünü. Al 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 çabuk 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 çabuk. Ah. Monroe öldü muhtemelen ya. Bu kadar basacaklarını hiç tahmin etmedim ya. Neyse. Bir daha başlayalım checkpoint'ten. Ben şeyi çıkartayım en iyisi. Karabina. Tüfeğimizi çıkartalım.
Can you shoot?
Tamam.
I can't do it!
Then try!
Ben direkt artistik yapıp hiç attan inmedim. Güm.
I swore an oath!
Başka nerede? Bir tane daha bu tarafta olması lazım. Arkamıza, ha arkamızdan geldiler. Tamam. Çabuk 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 şu ağacın arkasına şeyin.
What's our plan here?
Ha. Kaçacağız. Hop. Sık çabuk çabuk çabuk. Ha tamam.
Find a lull, then make for the valley.
Vay be ağaca çarptı. Güm. Kurtulamazsınız. Bir kişi kaldı. Bu nerede? Oo neredesiniz çocuklar? Dur dur dur. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Güm. Pat. Öldü mü o?
Just hold!
Gel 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 gel. Hop. Güm. Başka var mı? Şu tarafta var. Hop. Güm. Başka var mı? Oy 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 oy. Bunların hepsini öldürmem lazım. Güm güm güm. Şu adam ölmeyecek. Güm güm. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Şey bitti ya. Bir kişi kaldı orada. Tamam. Şu çiğneme tütünü. Evet. Çabuk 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 çabuk. Başka bir tane daha burada olması lazım. Hop güm.
Okay, it's now or never.
Tamam.
Let's go. Captain Monroe, you're with me.
Haydi. Atım geldi. Hop.
Come on.
Ha, Monroe'nun atına ateş etmişler. Anladım anladım anladım.
We sure as hell don't want to hang around here.
Kerem'im hoş geldin dostum. Ay şu yağan yağmurla şey gitmiştik albayla görüşmeye. Monroe'yu tutukluyordular. Aldık onu. Kaçıyoruz.
Yeah.
Nereye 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 güm. Güm güm, güm hadi seç artık. Ha, bir tane de arkamızda. Onu da bir hop güm. Ölmüştür, hadi hadi devam devam ki devam ki devam ki. Ay.
I think we're finally in the clear. Everybody okay?
Tohumları sağlamdır, büyük bir aşirettir.
Not really. What do we do now?
<laughs> Murat.
You get out of here. Fast. Take you to the station.
Ha, Monroe'yu kaçıracağız. Tamam, ben bir şeyler yiyeyim bu arada. Şu çekirdek de olsun. Nerede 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 bir et met vardı bir şeyler. Bir sürü şey yapmıştım ya. Alkol malkol her şey var, et yok ha. Şu bu kekikli vardı ha. Bu tam dolduracak.
Can't believe that just happened.
Evet güzel.
I've been an army man my whole life.
I heard damn talk. They was gonna have you hanged for treason. You can't die for those fools.
Aynen öyle, seni kurtardık.
And what about the chief?
We'll do what we can.
YouTube'daki dostlar yayını beğenmeyi lütfen unutmayın.
I guess I won't be submitting my report.
I wouldn't think so.
Vallahi Monroe askerliğinden oldu ama <clears throat> albay pis, pis kapitalist bir adamdı ya. Zavallı Kızılderililer. Zaten azıcık bir şey kalmışlar. Kesin onları öldürecekti yani. Haydi Monroe. Haydi.
Get out of here, Captain Monroe.
I fear it may be Mister Monroe from now on.
I'm sorry about your career. Here. Here's some money. You take it and get out of here and start a new life somewhere. I hear Tahiti's nice.
Thank you.
Just hop on a train to Saint Denis, jump on a boat, but avoid Guarma.
Where?
Forget about it.
<laughs> Guarma'da başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Meet you back at camp.
Mister Morgan, are you okay?
Ana!
Well, never better.
Rahibe.
What are you doing here?
Well, I'm on my way down to Mexico.
Hatırladınız mı Rahibe'yi dostlar?
They're finally sending me on a mission.
Huh.
Brother Dorkins is very jealous.
<laughs>
What's wrong?
I'm, uh, uh, I'm dying, sister.
Okay?
Yeah, I got T B.
Vay be.
I got it. Beating a man to death <clears throat> for a few bucks. <sighs> I've lived a bad life, sister.
We've all lived bad lives, Mister Morgan. We all sin. But I know you.
You don't know me.
Sen iyi birisin Arthur.
Forgive me, but that's the problem. You don't know you.
What do you mean?
I don't know, but whenever we happen to meet you, you're always helping people and smiling.
I had a son. He passed away. I had a girl who loved me. I threw that away. My mama died when I was a kid. And my daddy, well, I watched him die. And it weren't soon enough.
My husband died a long time ago. Life is full of pain, but there is also love and beauty.
What am I gonna do now?
Be grateful that for the first time, you see your life clearly.
Sure.
Perhaps you could help somebody. Helping makes you really happy.
<sighs> But I still don't believe in nothing.
<laughs> Often, neither do I.
Huh?
But then I meet someone like you, and everything makes sense.
<laughs>
You're too smart for me, sister. <sighs> I guess I, I'm afraid.
Canım benim ya.
There is nothing to be afraid of, Mister Morgan. Take a gamble that love exists and do a loving act.
All aboard! I shall try.
Oh, I know you will.
Goodbye, goodbye, <laughs> Mister Morgan.
Güle güle.
Goodbye.
Sister?
Vay be Arthur. Güzel konuşma sanatı görevini tamamladık. Yağan yağmurla albayın yanına gittik. Monroe'yu tutuklatacaktı. Zaten güzel de bir görüşme olmadı. Bu da burası için, YouTube için bölüm sonu olsun.
Let's go, girl.